Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çocuklarımızın ilk e, anaokulunu çekeceğiz. E, yani ilk önce anaokuluna gidecekler ilk defa. Ben çok heyecanlıyım şu an. O zaman hemen uyandıralım. Kızım, oğlum, uyanın hadi. Oh, ne oldu anne? Hadi bugün ilk anaokulu gününüz. Oğlum hadi sen de kalk. Ne oldu baba? İlkokul gününüz, hadi giyinin. Ben elbisemi giyineceğim. Tamam kızım. Ben de o zaman bunu giyineceğim. O çok tatlı oldum. He. Şimdi arkadaşlar tek ben giyinmedim. Hadi e, benim kata çıkalım, ben de giyineyim. Şöyle. Şöyle. O zaman aşağı katta görüşürüz. Oh, indik. Burada çocuklar ben size de çanta vereceğim. Çünkü benim bir tane çantam, iki tane çantam boşta, onları vereceğim. Şimdi ben de giyineyim hemen. Şurada durun siz bakayım. Hmm, ne giysem? Ben de bunu giydim arkadaşlar. Bence güzel. Tamam, hemen çıkalım. Ee, şeyimi de alayım, cüzdanımı. Ya da almayacağım. Tamamdır. Allah. Kızım gel. Hop. Hemen gidelim şöyle. Oğlum sen şunu al. Kızım sana da yeni almaya gideceğiz. Tamam. Evet çocuklar geldik şimdi. Bakın öğretmeniniz orada. Bu arada çocuklar siz çantanıza ne koydunuz? Harbi ne koydunuz? Ee, ee, çok bir şey koymadık yani. Ben de. Hadi gösterin be. Oğlum sen göster ilk önce. Tıt, bu, bu. Çok bir şeyim yok demiştim size. <laughs> Ben de bunu bunları koydum. Bunları koydum ben de. Anahtar, ayıcık ve o tavşanım koydum. Tamam sen de geç kızım. Çantanızı koyun çocuğum. Hı, tamam. Hadi görüşürüz çocuklar. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Kardeşim ben hiç korkmuyorum. Çünkü şeyler adı neydi ya? Bizim şeyler burada yardımcılarmış. Aynen kardeşim, ben korkmuyorum. Evet çocuklar, ders başlıyor. Pardon da hanımefendi, beyefendi siz kimsiniz? Ben çalışamam. Ben de çalışamam. He tamam. Çocuklar ne yapalım? Kitap okuyalım. Olur mu çocuklar? Evet çocuklar, zil çaldı. Oley, yemekhaneye gidebiliriz. <laughs> Merhaba. Merhaba, merhaba. Hadi gel kardeşim. Abi ya. Efendim tatlım. Ben bir tane makarna alabilir miyim? Tabii şöyle vereyim. Hemen şöyle makarnamızda. Şöyle. Oturabilirsin canım. Teşekkür ederim abi ya. O şöyle de geçeyim. Evet tatlım, sen ne istersin? Ben pizza. Oo tamam vereyim. Al bakayım. Şöyle de pizza. Tamam, sen de geçebilirsin. Kardeşim bak ben pizza aldım. Tamam, ben de makarna aldım. Çok güzel tadı. Hmm, ben de em, makarna alayım. Tamam şöyle koyayım sana. Sen de geç. Kardeşim bir, iki, üç. Kardeşim yemeğin nerede? Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Ne oldu, bir şey mi sordun kardeşim? Yemeğin nerede diyorum. Tövbe. Allah. Yedim nerede olabilir? Çöpte mi olabilir? Allah Allah. Ben de bitireyim. Ben de.
İçeri zili ya. Of. Hadi gelin. Şöyle ben de şöyle. Çocuklar bu ders resim yapacağız. Ay kızım sana da şöyle kağıt vereyim. Ay öğretmenim koyun. Ay. Ben de oturayım. Akıllıca oturun çocuklar. Resminiz de çok güzel olsun. Hı, tamamdır şöyle. Oş ben şöyle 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 şöyle. Ha, ha, şöyle. Hı. Benimki bitti. Çık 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 çık. Ha, şöyle de. Benimki de bitti. Ben de şöyle. Öğretmenim, res, öğretmenim, resimlerimiz bitti. Tamam çocuklar, resimlerinizi alayım. Başka kağıt vereyim. Kalemlerinizi elinize alın çocuklar. Ay. Herkesi uçuracağım bu sene ya herhalde. Ben de aldım. Aynen öğretmenim. Yavrum bir saat elime mi oturacaksın? Tövbe estağfurullah. Bakayım. Ay kızım seninki çok güzel olmuş. Sana bir yüz veriyorum. Teşekkürler öğretmenim. Şöyle koyayım seninkine. Aa oğlum çok güzel yapmışsın, sana da bir yüz. Kızım siz, seninkine de bakayım. Kızım bu ne Allah için? İnsan çizmişsin. İnsanın kafası yok, gözü yok, burnu yok. Sana sıfır veriyorum ya. Alın yeni kağıtlarınız. <laughs> Evet çocuklar. Şimdi de ne yapacağız biliyor musunuz? Sinema salonuna. Sinema mı? Sinema mı? Sevinçten öksürüyorum. Herkes sinema salonuna.
Çocuklar, isterseniz siz öne gelseniz. Neyse ben kenara geçeyim. Siz rahat görün biraz. Şöyle. Şöyle. Heh. Sessiz olun çocuklar. Hı. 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 Evet çocuklar, sinemamız da bitti. Toparlanabilirsiniz. Tamam. Kalemimi de şöyle koyayım. Ben toparlandım. Ben tek kalemimi alacağım. Heh. Ben de şöyle koyayım. Ben de hazırım. Öğretmenim beni annem burada bekle dedi. O buradan alacak beni. Tamam, orada bekle. Annelerimiz koyuma. Annelerimiz nerede? Ay herhalde oradalar. Bakın geliyor. Geldik çocuklar. Anne okul çok güzeldi. Hmm. Kızım okul nasıldı? Çok mükemmeldi. He. Öğretmenimize görüşürüz deyin. Görüşürüz öğretmenim. Görüşürüz öğretmenim. Korumalar siz de gelin, arkadan gidiyoruz biz hemen. Geldi. Ay çocuklar kapı çaldı. Şöyle vereyim. Heh, geliyorum hemen. Bakayım. Pardon. Evet, hediyeniz vardı da. Ay teşekkür ederim. Şöyle. Heh. Görüşürüz. Ay acaba neye geldi? Çocuklar bakın sürpriz geldi. Ay çantamı bu yukarı kata çıkacak. Bu da yukarı kata çıkacak. Bu şurada kalacak. Bunu şöyle koyalım. Bu da yukarı çıkacak. Bu da yukarı. Bu da burada kalsın. Bilgisayar. Elbise çok güzel gözüküyor. Şöyle. Bunlar birine hediye ederiz artık yani. Ben kullanmam böyle şeyler. Çocuklar bakayım başka neler gelmiş. Ay Allah Allah.
Bunlar başka birine verilecekler. İki tane çiçek. Bunları şöyle koyacağım. Çocuklar yine size şöyle robot oyuncak. Kalemlik güzeldir. Bir tane de geyikli elbise. Ay bu bende yoktu. Bunu giyeceğim. Yani böylelikle herkesin bir şeyi oldu yani. Şunu da şöyle koyalım. Heh. Bunları da yukarı katı şöyle göndeririz. O sırada şu kutuları şöyle koyayım. Bunu da şöyle koyalım. Bunlar da şurada kalsın yani daha koyacak bir yer yapamam şu an. Çantam da burada. Ve arkadaşlar videom bu kadardı. Abone olmadıysanız abone olmayı, like atmadıysanız like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bay bay. Ve baya baya ama baya çok abone olursa çocuklarımızın hastalığı videosu da gelecek. Görüşürüz.